Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny'nin bir nokta dört versiyonuna yapılmış. Sanırım öyle girince göreceğiz. Reconstructed. Doğru mu okudum bilmiyorum. Böyle bir mod. Oyun birinci versiyonunda nasıl oluyor oğlum? Oyun bir nokta dört versiyonunda olup birinci versiyonunda olması da garip bir e, durum. Şimdi başlayacağız. Oyunda bazı özellikler var. Burada options, yani o bizle alakalı bir şey yok. Hepsini sağ tarafa koymuşlar. Facecam'in arkasında önemli bir durum yok. Şimdi ne yapabiliriz dede Granny Slender'ına Slender'ına olmasın abi. Slender'ına hiç sevmiyorum ya. Oyun e, easy de oynayalım. Ses bana mı fazla geliyor anlamadım ki, kısık ama. Yani ben kıssam da size aynı gelecek zaten. Şimdi başlayalım hemen. Test obje ne oluyormuş? Bunu da açalım. Ee, önemli bir şeydir büyük ihtimal. Ee, hemen başlayalım. Vakit kaybetmeden. Bu oyunda hmm, duyduğuma göre beş gün ya Granny, normalde bu daha uzunmuş. Yani gidiyor. Nereye kadar gidiyor bilmem. Bugün onu göreceğiz. Yani he, şöyle de diyebiliriz. Sınırsız gün olan Granny modu diyebiliriz. Oyunun şeyini bilmiyorum, mantığını. Sanırım bu e, şeylerin hmm, sensitivity düşüreyim. Test obje açtığımız şey bu galiba. Ha, pompalıyı falan getiriyor. Mermiler nerede gösteriyor lan? E, iki tane mermi alıyor normalde burada. E, bütün eşyaların şeyinde mi oluyor hocam? E, çıkışta mı oluyor bütün eşyalar? Bizde de pompalı var. Evet, yani bir nokta dört. Aa, yeni bir yer var. bir nokta dört olduğu için oğlum hassasiyet bayağı iyi lan. Ya şey diyecektim, hani bir nokta dört olduğu için kanalizasyonu falan beklemeyelim zaten. Ama e, böyle ekstremde böyle kaçalı, kaçınılabilir. Çünkü gerçekten bu kadar oğlum çok nazik indi lan. Yani baksanıza çok kibar eğiliyor. Oğlum bu adamlar bunu bile ayarlamış. Burası nereye gidiyor bu arada? Bir yeni yer bulduk. Burası ne hocam? He, I need the shotgun istiyor. Bıraktık ya hocam, alalım. Nasıl bir şey bilmiyorum ama göreceğiz bakalım. Normalde orijinalde böyle bir şey, ananın avradını korktum. Sen ne arıyorsun burada manyak? Normalde orijinalde böyle bir yer yok. Alamadım.
Bu yeni indirmiş olduğum bir mod. Ee, onun da haberini vereyim. Ee, o yüzden yani videosu yok kanalda. İlk kez. E, sıkacağım mı? Hey, sıkacaksın desene anam. E, tren var. Granny üçteki treni getirmişler buraya. Bütün eşyalar var. Şu oyunda hiç trenle kaçamamıştım yani Granny üçte. Burada tren kaçışı yapacağım. Trenin içinde yeşil yanıyor. Bunlar şu an aktif bin-, biniyor olmamız lazım. Aa. Oğlum ne yapacağız peki? Ay spin attı. Yo, spin atmıyor. O zaman ben kaydırdım ekranı. Bu kapıyı nasıl açacağız peki? Ve bu ne olacak yani? Nasıl çalışacak? Tepeden bir şey var. Yani bizim bununla işimiz bitmedi mi? Sen niye gene yukarı kalktın oğlum? Şey kapandın. Ben düşürüyorum, kendin çıkmış gene takılmış yerine. Ya buradan geçiyor olmamız lazım. Ha, oğlum el şeyi varmış ya. Hey. Hocam siz dur. Anam oğlum lan. Bu mu adı şey ismi bu mu? Yoksa yo, bunu kontağa takmıyoruz mu oğlum? Bu mu? Ha buymuş. Abi ben tren kaçışı hiç yapmadım ki. Granny üçte de yapmadım. Hmm. Dayı sen böyle desin. Oğlum biz yanlış yapmışık o zaman. Ama baktım da hiç çıkmadıydı abi. Dur. Oğlum hassasiyetle ne kadar ananın hayarsız. Güzel dönüyor ama böyle takılıyor bazen. Dönmesinde sıkıntı yok. Ben de diyorum hocam. Bunu nerede takacağım? Tamam kalsam burada. Granny güzel kuduracak. Ne? Gir de buraya. Güzel. Bu buraya. Tren anahtarını istiyor. Kare alana bir şey yapmayacağız mı? Bunu ne yapacağız? Bu kadar mı? Başka bir e, yer var mı bilmiyorum. Kaçıştan sonra hemen onu göstereceğim. O test obje falan almış işaretledik ya, o eşyaları e, şey yapıyor işte. Getiriyor. Yani bütün eşyaları hangi kaçışsa önüne koymuş. Evet, bu ona yarıyor. Şimdi başka bir yer var mı bakacağım.
Yoktur bence de. Parmağım hala acıyor anasını satayım ya. Kaç gün oldu abi geçmiş. Ama test objeyi kaldıralım. Dedenin shotgun'ı varmış. Kalsın. Ama silindirini gene almayacağım. Bakacağız. Evet. Başladık. Burada gene mermiler var. Normalde mermi de olmuyordu galiba. Abi ya hassasiyet o kadar şey dönüyor ki. Şimdi anam. Çok hızlı. Abi başlayacağım ama. Normalde burada ışık yanar mıydı lan? Ananı satayım. Orada normalde ışık yanmıyor değil mi orijinal oyunda? Bak adamlar gün sayısını falan farklı yazmış. Orijinalde de böyle yazmıyor mesela. Sen ne arıyorsun ki burada amına? Bak bu sefer yok. Şimdi ee, ışıklandırma koymuşlar bazı yerlere. Biri bahçede de herhalde. Şimdi bu oyunda e, kanalizasyon yok hocam. Bura niye bu kadar karanlık oğlum ya? Merdiven bölümün örümcek de yok. Ee, benim küçük spider yok. Büyük olan yok. Falan filan işte. Ee, başka Granny buradan görünür mü? Gelirken görünüyormuş. Abi ya. Dede ikna olamadı. Ananı beni kim gördü? Granny gördü büyük ihtimal. Aha kol da burada. Developer sen oyunun hisselerini tamam adamlar güzel şey yapamıyor ama yani böyle hmm, hatalar oluyor mu bunları düzeltirler. Sen güncelleme yapmıyorsun, oyun çıkarmıyorsun, bir şey yapmıyorsun ama. Senin oyunlardan en son çıkardığın bu kadar mı lan? He tamam gelmiş. Buradan yavaş dönmüyordu ve kısa dönmüyordu bu ondan. Senin oyunlardan bir The var. Eski yani yeni çıkarmış olduğun. Onu ben oynamadım, sevmedim. Kitap olayı yok herhalde. Ve burası var. Sanki başka bir yer daha olması gerekiyor gibi geliyor bana. Bu kadarcık mı?
Granny'den gizli gizli kaçacağım şimdi evden. Şimdi başka bir şeyler daha vardır herhalde. Karpuz marpuz var mı hocam? Yok. Burada ne var? Crank. Yani çekicinin e, karganın orası yoktur. E, diğer eşyalar nerede peki hocam? Biz ekstra kilitleri de almadık. Dur. Değil mi? Almadık yani. Ekstra kilit milit almadık. Arabanın orası var mı? Aşağı inelim. Bakalım varmış. Araba eski araba, evet. Peki ayıptır sorması, niye torpidodan bir şey çıkmıyor hocam? Zaten eski güncelleme. Yani bir şey koyardın değil mi? Bu raflara koymuş olabilir mi? Genelde eski sürümlerde burada şey çıkıyor. Padlock key, yani mavi anahtar. Ama koymamışlar herhalde. Ee, başka nere var? Oğlum ben karganın yerine buradan da gidebiliyorum. Niye? Bekledim derken bu ne lan? Bir oda daha var. Hayda. Yeni oda varsa abi ee, bundan sonrası yok mu? Burası yapılacak mı? E benim yani yeni oda varsa eşyalar da büyük ihtimal şeydir hani. Nereye gidiyorum oğlum ben? Karanlık oldu oyunun içi. Herhalde çıkamayacağız buradan. Anladım. Evet, olur öyle şeyler. Oyuna ikinci girişimiz. Kaç tane kapı açıldı lan? <laughs> Vuramadı. Gamzeli yari vurabiliyormuş ananı avradını. Oğlum az önce geçmeyen mermi nasıl duvarın içinden geçebilir? Oğlum ben merak ettim orayı ya. Boş mu o da? Ee, daha almam gereken verimliliği alamadım. Ne oldu lan? Has. Bug mı oldu? Kalkma tuşu yok. Ananı. Riske mi kaydırdım? Tamam yeter bu kadar ya. Şimdi beni öldürsün. Şu kalkma tuşu niye gelmedi onu anlamadım. Oyunda bug var herhalde çok. Adamlı. Abi ben niye oturukum onu anlamadım ben. Eğilik öldüm diye mi acaba? Ne yapıyorsun? Altına girdim. Normalde buradan vuramazdı galiba diye düşünüyorum. Çünkü çıkmamıştım. Neyse vursun. Gün dört. Yani normalde The, e, The Last Day yazıyor değil mi? The Last Day yazıyor son gün. Bunda yazmıyormuş sanırım. Nereye kadar gidiyor bilmiyorum. Denemekte fayda var. Ama şu, aha kalkma tuşu gelmiş, tamam. Düzeldi. Vurun.
Bu şey yapmıyor mu ya? Kaldığı yerden devam mı ediyor? Ayakta öldüm anasını satayım. Bakın The Last Day yazmıyor. Kaç gün var bilmiyorum. Belki bir video daha çekerim. Yani sınırsız günü mü var anlamadım ki abi. Böyle bug'lar varken istersen elli gün olsun anasını. Vurun. Bir daha daha vur. Vazgeçti. Pompalıyla vuracaktı. Beşinci günü de geçelim. Yani altıda da The Last Day yazmıyor. Sonsuza kadar gidiyor herhalde bu. Neyse ben videoyu bitireyim. Sonsuzluk e, modu gibi bir şey oldu bu gün olarak. Neyse kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye.